Öldürdüğü insanlardan kıyafet yapan Ed Gein'in hikayesini duydunuz mu? Birazdan izleyeceğiniz video rahatsız edici görüntüler içermektedir. Eğer hassas bir bünyeniz varsa videodan çıkmanız için tam zamanı. Ed Gein. Dünya üzerinde oldukça tanınan birisi olarak karşımıza çıkan Ed Gein, yaptıklarıyla birlikte oldukça önemli filmlere konu olmasıyla beraber insanların dilinden uzun süre düşmeyen bir şöhrete sahipti. Edward Gein 27 Ağustos 1906 yılında dünyaya gelmiştir. Amerika Birleşik Devletleri'nde dünyaya gelen Edward, seri katil ve mezar hırsızı olarak tanınmaktadır. İçerisinde bulunduğu cinayetlerin birçok filmde yer aldığı söylenmiştir. Bu cinayetlerin konu alındığı filmlerin en bilinenleri Sapık, Teksas Testere Katliamı ve Kuzuların Sessizliği'dir. Edward Gein 27 Ağustos 1906 yılında 4 kişiden oluşan bir ailede dünyaya gelir ve bu aileyle büyümeye başlar. Alkolik bir babası olmasına rağmen aşırı dindar ve dominant bir anneye ve abiye sahiptir. İlk olarak babası, daha sonra abisi ve son olarak annesi de 1945 yılında öldükten sonra Edward dünyada tek başına yaşamak zorunda kalmıştır. Yalnız kalmasının da verdiği etkiyle birlikte insanların zaten normal bakmadıkları Edward'ı daha büyük bir yalnızlığa, garipliğe ve daha kötüsü deliliğe sürükler. Ölmüş olan annesini diriltmek amacıyla girdiği amansız bir yolda anatomi bilimini incelemeye başlar. Bu sırada da Ed Gein mezarlardan çaldığı cesetler üzerinde çalışma esnasında kadın vücutlarından etkilenmeye başlamıştır. Büyük uğraşlar sergilemesine rağmen annesini geri getiremeyen Ed Gein, annesiyle hemen hemen aynı yaşlarda olan bir kadının cesedini çalarak derisini yüzmeye karar verir. Derisini yüzdükten sonra annesinin eski bir elbisesiyle birlikte diktikten sonra özlem gidermek için elbise niyetine giymeye başlar. Yaşadığı süre boyunca cinsel ilişkiye girmemiş olan Edward, kadınlara farklı bir duygu beslediği ve duyguyu hiçbir şekilde anlayamadığı için kadın olma isteğinin geliştiğini anlar. Bu düşüncenin geliştiği ilk dönemlerde kendisini hadım etmeyi düşünen Ed Gein aslında bir kadın derisinin kendisinin yeterince kadınsı göstereceği düşüncesine inandıktan sonra bu isteğinden vazgeçer. Kadınların vücutlarına duyduğu istek Gittikçe daha fazla büyümesiyle birlikte mezarlardan çaldığı kadın cesetleriyle de yetinemeyen Edward daha sonra cinayet işlemeye karar verir ve kurbanlarını genellikle annesi yaşlarında kadınlardan seçer. Ed Gein'in ilk cinayetini işlediği zaman tarih 1954'ü göstermektedir. Deri işlemesinde kendini oldukça geliştiren Edward, ilerleyen dönemlerde kurbanlarından aldığı meme uçlarından kemer, kafataslarından ise kadeh, bardak ve her türlü süs eşyası yapıp işlemeye başlamıştır. İlk cinayetini işledikten sonra yaşadığı bölgedeki şerif izini bulup tutuklar. Ardından evine gelen araştırma ve inceleme yapan polisler evde birçok kadavra ve insan cesediyle karşılaşır ve Edward'ın daha fazla cinayet işlediğini düşünmeye başlar. Ancak incelemeler neticesinde etraftaki mezarlıklardan çalındığına kanaat getirirler. Fakat kendisine yapılan yamyamlık ve ölü sevicilik suçlamalarını şiddetle reddeden Edward, cinayetleri yalnızca evini süslemek amacıyla işlediğini savunur. Sağlık kontrolleri sırasında doktorlar Edward'ın şizofreni olduğuna kanaat getirip ayrıca gizli eşcinsel olabileceği yönünde hemfikir olmuşlardır. Bu işlemler sonucunda deli raporu alan ve bu raporu sayesinde hapishaneye girmeyen Edward hayatının geri kalanını ıslah evinde geçirmeye mahkum edilir ve seneler 1984'ü gösterdiği zaman uzun süre cebelleştiği kanser hastalığından dolayı hayata gözlerini yummuştur. Ev aramasında bulunanlar yetkililer tarafından şu şekilde listelenmiştir. 4 burun, bütün bir insan vücudundan kalan kemikler, 9 tane insan derisinden yapılmış yüz maskesi, insan kafatasından yapılmış kaseler, 10 tane testere ile kesilmiş kadın kafatası, insan derisiyle kaplanmış pek çok sandalye ve koltuk, Worden'in kese kağıdına koyulmuş başı, bir ayakkabı kutusu içerisinde 9 kadın cinsel organı, buzdolabından çeşitli organlar, jalüzinin ipine geçirilmiş bir çift dudak, kadın memelerinden yapılmış bir kolye, insan yüzü derisinden yapılmış bir abajur olarak not edildi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görmek istediğiniz konuları yorumlara yazarsanız ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.